Herkese merhabalar. Sihirli Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Karadeniz yöresine ait olan fasulye diblesi yapacağız. Yaklaşık olarak 1 kilo kadar taze fasulye kullandım. İnce ince doğruyorum. Ve 1 adet kuru soğan. Tencereme yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ediyorum ve doğramış olduğum soğanlarımı ekliyorum. Şimdi soğanlarımı güzelce kavuruyorum. Soğanlarım kavrulduktan sonra üzerine 1 yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Salça kokusu çıkana kadar kavuralım. Şimdi üzerine fasulyelerimizi ekleyelim. Bu şekilde de kavurmaya başlıyoruz. Üzerine biraz da tuz ilave ettim. Karıştıralım. Şimdi üzerine yıkamış olduğum 1 su bardağı pirincimi ekliyorum. 5 dakika kadar böyle karıştıralım. 1 çay kaşığı kadar da karabiber ekledim. Şimdi su miktarını ayarlayacağız. Öncelikle 2 su bardağı sıcak suyumu ekliyorum. Altını kısalım. Suyumuz az geldiği için üzerine biraz daha su ekleyeceğiz. 2 su bardağı kadar daha sıcak su ekledim. Toplamda 4 su bardağı sıcak su kullanmış oldum. Yarım saatte pişti. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videoların devamı için abone olmayı unutmayalım.